Sonra bir ev satın alıp kardeşlerimle beraber o evde kalacağım. Hiç kimse beni işe almadığı için mecbur karton toplamam lazım. Bu sayede bu kartonları markete satıp para kazanabilirim. Şimdi şehirdeki çöp kutularından karton toplayayım. İşte şu ileride bir çöp kutusu olacaktı. Belki içinden karton çıkar. Evet, burada birkaç tane karton varmış. Şunları alayım. Daha sonra bunları markete satmaya giderim. Of, çok yoruldum, yeter bu kadar. Şunları satmaya gideyim artık. Daha sonra biraz dinlenirim. Zaten gece oldu. Market kapanmadan hemen satayım şunları. Marketçi abi. Hey! Buraya bak.
He? Ne oldu ufaklık?
Karton alır mısın? Bayağı bir karton topladım.
Bize de karton lazımdı. Bekle burada, para getireyim.
Oh be, işte bu.
Evet, işte geldim. Al bakalım, getirdim parayı ama kartonları şu tarafa koy.
Tamam tamam, koyarım. Sağ ol marketçi abi. Vallahi paraya ihtiyacım vardı.
Sen her gün topla, ben bu kartonları her gün senden alırım.
Tamam olur. Hadi görüşürüz. Oh be, ilk paramı kazandım. Ama bugün iş çok yorucuydu. Gideyim parkta dinleneyim biraz. Bundan sonra o eve asla geri dönmem. Asla. O adam bizim evde olduğu sürece ben sokakta kalacağım. O eve adımımı bile atmayacağım. Neyse, şurada biraz dinleneyim. Yarın tekrar çalışırım. Of, havada biraz soğukmuş ama neyse, burada kıvrılıp yatarım şimdi.
Saat gece 1 oldu, Arda hala eve geri dönmedi. Hüsamettin, ne yapacağız kardeşim?
Bilmiyorum Ayça, bilmiyorum. Şuna baksana, annem de artık bizi sevmiyor herhalde. O adamla uyuyor. Arda umurunda bile değil.
Aa, kafam, of kafam. O neydi ya öyle? Olamaz, böcek ısırdı. Öf ya, ne yapacağım ben ya? Nerede uyuyacağım? Örümcek ısırdı resmen. Öf öf. Şuna bak, ne çirkin bir şeymiş ya. Neyse, gideyim bari. Uykum da kaçtı. Öf ya. Ha? Bu ne be? Ayağıma yapıştı. Ot yapışmış ya. Git. Ulan şimdi de elime yapıştı. Gitmiyor. Ne biçim bir şeymiş bu ya?
Hüsamettin, bir sihir yapmaya çalışsana. Belki Arda'nın nerede olduğunu görürsün.
Deniyorum deniyorum ama işe yaramıyor. Sihirli güçlerim çalışmıyor.
<laughs> Ne yapacağız ya? Arda da geri gelmiyor. Kim bilir şu anda nerede?
Sonunda kurtuldum şu yapraktan. Uykum da kaçtı. Lan bu ne? Olamaz, ne oluyor? Elimden bir şeyler çıktı. Tövbe tövbe, bunlar ne be? Gidin gidin, yapıştılar elime. Yapışkan bunlar, örümcek ağı gibi. Ha?